Evet, merhabalar. Restorana Tuz Gölü'ne geldik. Mantarlar. Tuz Gölü adalar mantara bakmaya geldik. Bakalım çıkacağız şöyle bir. İnşallah denk getirebilirsek. Tuz Gölü'ndeyiz. Burası böyle Tuz Gölü. Şöyle şey yapayım. Çamurda yürüyoruz bakalım. Şimdi adalara gezeceğiz. Otların dibine yaslı mantarlara bakacağız. Bakalım rast gelirse inşallah. Hayırlısı diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi adalardayız. Burası Tuz Gölü'nün adalar. Şöyle yapayım. İşte ben de burada aradığım mantarı buldum. Burası buranın en lezzetli, en güzel mantarlarından. Şöyle yapacağım şimdi. Mantar bu işte arkadaşlar. Ama bu daha büyükler oluyor. Buranın en lezzetli mantarı bunlar. Burada çıkmış. Burada otun dibinden çıkıyor. Bu tiken, onun kendine ait özel bir otu var. Onun dibinden çıkıyor genellikle. Evet, burada buldum. Evet, şimdi şöyle gezip bakacağız. Gezip bakacağız. Bu genellikle böyle şu otların dibinden çıkıyor. Biraz şöyle bakına bakına gideceğiz bakalım. Başka yerde görebilir miyiz diye ona bakıyorum. Bu arada yok. Evet arkadaşlar, bakın mantar. Oh. Aa, bunlar buranın en lezzetli mantarları. Aa, maşallah. Acil yağmur istiyor arkadaşlar. İnşallah rahmet olursa mantarlar da olur diye düşünüyorum. Şöyle bakalım. Otu da bu. Otu şu arkadaşlar. Otu şu. Şu otu şu. Bunun yanından çıkan bir asalak mantar yani böyle yaprak gibi. Çok güzel, çok da faydalı. Heh. Şöyle bakalım. Kameramızı toplayalım bir.
Bakın böyle bulutun dibinden çıkıyor. Evet, gizli bir seyircimiz de gidiyor şöyle. Hey! Nereye gidiyorsun bakayım? He? Ha. Dikkatli gez ha. Tilkiye dikkat et. Tuz mantarı. Burada çıkmışlar. Buradalar, buradalar, buradalar. Buradalar, buradalar. İkisi kardeş gibi çıkmışlar burada. Hah, burada çıkmışlar.
Evet, böyle ufak tefek topluyoruz. Büyüklerine denk geldiğimizde ona bakıyoruz ama şu ara büyük. Oo, bak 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 işte bak. Bak işte bu beni daha çok mutlu etti. Bak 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 bak. Bak işte. Evet. Of. Şunun güzelliğine bak. Aman ne kadar güzel, şuna bak. Hemen şöyle. Hemen topraklarını sıyıralım. Hı. Burada bir tane daha gördüm. Onu da alayım. Hı. İşte olsa hep böyle olacak. Şöyle bir daha gidelim. Evet. Evet. Güzel. Gel bakalım. Şuralara daha bakalım buralara. Buralara bakalım. Vardır inşallah da buralarda. Heh, burada var. Burada çıkmış. İşte. İşte. Başka yerde var mı? Vay vay. Şöyle yapalım. Tak hemen kopartalım.
Yani şöyle. Zaten gözle gözüküyor yani öyle. Toprağın altında değil, bu direkt üstünde, otun dibinden ot çürümesinden oluyor. Evet, şöyle gezelim. Burası Tuz Gölü'nün büyük adayı dolaştım tek başıma. Ve biraz mantar bulmayı başardım arkadaşlar. Şimdi şu orta yerlere doğru bakacağız. Oturup toplayalım. Şimdi tekrar geldiğimiz izden geri dönüyoruz arkadaşlar. Yoksa adalar biraz böyle çamur içinden böyle oradan çıkacağız. Şuradan şu karşıya geçeceğiz. Oradan transit arabaya doğru gideceğiz inşallah. Gayet de çamur. Evet, yürüyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, mantarlarımızı topladık. Yapabildiğimiz kadar, bulabildiğimiz kadar biraz bir şeyler bulduk. Yeter zaten. Oruç. Bayağı da bir yol gitti mantar karşı adalarda çok da uzak. Araba yaklaştı zaten, araba hemen karşında. Orada biraz yüzünü değiştirdi. Yağmur geliyor gibi sanki. Öyle hissettim. Karşı tepelere oralarda yağıyor. Kokusu gelmeye başladı. İnşallah burada yağar da şöyle güzel güzel mantar bulma şansımız olur tabi. Bizden bu kadar. İnşallah daha ilerisi de gelir. Gönlü doğada ve ortamda olan herkese selam olsun arkadaşlar. Tüm izleyicilerime selam olsun. Saygılar, sevgiler, selametle inşallah.